Şems-i siretle ziyalandıkça hikmet perdesi, gösterir yüz bin hayal alemde suret perdesi. Kıl tefekkürle temaşa hisse mend olmak için, Adem'e hayret verir yandıkça dikkat perdesi. Kainatı nehri hal tasvirini kılsın hayal, şulelenmiştir ezelden şem'i rü'yet perdesi. Uykudan bidar olup fehm eyle aklın var ise, çeşmi insana bu dünya oldu gaflet perdesi. Nakşeden nakkaşı bil, aldanma nakş-ı zahire, kıl nazar işte kurulmuştur hakikat perdesi. Var ise hüsnü kemalin keşfolur her dem sana, bak ne suret gösterir seyreyle ibret perdesi. Hay hak medet ya kadir el mutlak.
Aman efendim aman, aman yarı bana bir eğlence aman. Yıktık perdeyi eyledik viran, koşup sahibine haber verelim hemen. İş bu perdenin aslı iki eldedir, birisi Hacı Cavcav bendeniz, Karagöz'üm nerededir? Karagöz'üm, Karagöz'üm neredesin? Karagöz'üme müthiş bir haberim var çocuklar. Duyunca aklı tavana vuracak. Karagöz'üm, Karagöz'üm neredesin? Karagöz'üm hu!
Neredeysem neredeyim sana ne?
Karagöz'üm gel, gel sana çok güzel haberlerim var.
Güzel değilse yolarım sakallarını ha.
Sakallarıma dokunma. Ama ben, sen yine de gel, çok seveceksin bu haberi.
Sakallarına dokundurtmuyorsan o zaman patlatırım gözlerini.
Ne sakal ne de göz.
Yapıştırırım alnının ortasına bir avuç köz.
Ah Karagöz'üm sen gelsene bir yanıma.
Sormam lazım hanıma.
E hadi sor da gel o zaman.
Şaplak suratlı gelirsem yapıştırırım bir şaplak hemen. Geldim.
Vay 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 vay.
Patlattım gözünü.
Vay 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 vay. Vay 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 vay.
Geldim, bir daha patlattım gözünü.
Gerçekten yedik şaplağı ya. Karagöz'üm. Karagöz'üm.
Söylemezsen güzel haberi bir tane daha yiyeceksin birazdan.
Söylüyorum dur dur. Karagöz'üm. Amerika'ya gidiyoruz, Amerika'ya.
Nerikaya?
Amerika'ya.
Kafama attırma şimdi bir kaya.
Ya pasaportlarımız da vizelerimiz de tamam. Hem biletleri de aldım.
Al, ben de şimdi sana bir kafa göz daldım. Dış.
Vay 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 vay. Ya ben diyorum Amerika, sen diyorsun al sana.
Yahu, yahu ne Amerika'sı? Anlamadım.
Ya Karagöz'üm, diyorum ki Amerika'ya gidiyoruz.
Hah, şunu iyi bileydin. Bir daha geçirmemi ister misin sana bir kafa?
Hayır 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 Karagöz'üm. Ben seninle ne yapacağımı bilemedim. Gel seninle beraber Amerika'ya gidelim diyorum. Ama ben seninle ne yapacağım bilmiyorum. Ne yapayım ben seninle?
Kabak tatlısı yapmayı dene benimle.
Olmaz. Ben sana İngilizce öğreteceğim.
İnce Lazca mı? Lazca'nın incesi de mi varmış yahu?
Lazca değil Karagöz'üm, İngilizce.
Tamam işte, ben de aynısını söylüyorum. İnce Lazca.
Karagöz'üm ondan değil bundan.
Al sana benden de buradan.
Vay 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 vay. Vay vay.
Vay mı? Ne oldu vay vaya?
Karagöz'üm vay vay diyorum vay. İngilizce vay. Neden? Neden vurdun? Neden?
Ha?
Yani İngilizce neden demek why.
Vay anam vay.
Şimdi ben söyleyeceğim, sen tekrar edeceksin Karagöz'üm. Şöyle bakalım. Good morning.
Perdeleri indirin.
Hayır Karagöz'üm. Ben sana good morning deyince sen bana good morning diyeceksin. Good morning ne demek?
Ne demek?
Ne demek çocuklar? Günaydın demek.
Günaydın mı? Öyle desene o zaman. Ben de anlarım Gut'tan Zorting'den.
Karagöz'üm, Amerika'ya gidiyoruz ya. Orada İngilizce konuşuyorlar. Öğrenelim istedim İngilizce.
İnce Lazca mı konuşuyorlar? İlla öğrenmek mi lazım bu ince Lazcayı?
Tabii Karagöz'üm. Şimdi söyle bakalım. Morning, morning, what are you doing?
Al sana boing boing.
Vay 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 vay. O M G.
Sensin ebe gübeci, nereye gittin? Gel bakalım.
Vay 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 vay. Oh my god, oh my god.
Ya ne diyorsun Karagöz'üm, İngilizce mi konuştun sen? Oh my god, oh my god, bu neyin nesi?
Karagöz'üm, sen de benim gibi oh my god mı dedin? İngilizce mi konuştun?
Hı?
Oh my god dedim biraz önce. Aman Allah'ım demek yok.
Sen bana vay anam vay nasıl denir onu öğret.
Oh my mother, oh.
Dırdır da dırdır, dırdır da dırdır.
Ya dırdır değil, mother, mother.
Ha dırdır, ha mardır.
I'm gonna go to America.
Gana gana da gana gana. Hacivat, yoksa biz Ganada'ya mı gidiyoruz?
Kanada nereden çıktı Karagöz'üm? Amerika'ya gidiyoruz, Amerika'ya.
E biraz önce demedin mi Ganada diye?
Going to demek yok Karagöz'üm. Hızlı söyleyince Gana diye söyleniyor.
Amma da zormuş bu ince Lazca be.
Yok Karagöz'üm, zor değil. Ben sana her şeyi öğreteceğim. Şimdi de bakayım. How are you?
Ne var you?
Karagöz'üm, biri sana how are you derse diyeceksin I am fine and you.
Git evden getir bana su.
Ne suyu?
Gül suyu.
Ya how are you?
I am fine and you.
Aferin Karagöz'üm, çok güzel. Buradan yeni bir şehre gideceğiz.
Nevşehir mi yani gideceğiz? Nevşehir'e mi gideceğiz Türkiye'de? Amerika diyordun.
Ya Nevşehir değil, yeni bir şehir, yeni bir şehir. New York, New York.
Aa, anladım anladım.
Zor oldu ama sonunda başardım, başardın anlamayı Karagöz'üm.
Ben anlarım da sen anlatmasını biliyor musun bakalım? Kavanoz suratlım.
Ya tabii ki biliyorum. Bak peki şunu da öğrenelim o zaman. What is your name?
Neyim neyim?
Ya what is your name? Yani adın ne?
Sen benim adımı bilmiyor musun? Patlak gözlü.
Ya Karagöz'üm, İngilizce adını sordum. Sana da sorulduğunda adını diyeceksin. Mesela bana sorsalar diyeceğim ki my name is Hacivat. Hadi şimdi sen söyle.
My name is e, e, Hacivat.
Hayır, o benim adım. Senin adın Karagöz.
E, ben adımı biliyorum zaten. Sen my name is Hacivat demedin mi? Ben de aynısını söyledim.
Ya dedim doğru ama bana sorarlarsa ben öyle diyeceğim. Sana sorarlarsa my name is Karagöz diyeceksin. De bakayım.
My name is Karagöz.
E çok güzel Karagöz'üm, işte böyle. Gel şimdi para konuşalım.
Ha, asıl konuya geldik ya. Çok şükür para konuşalım. Evet evet konuşalım.
One dolar.
Kim dalar? Tabii ki Karagöz dalar. Al sana bir tane daha dolar.
Vay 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 vay. Karagöz'üm dol demedim, dolar dedim. Dolar dolar.
Yahu damlaya damlaya dolar tabii. Bunu bilmeyen mi var?
Ya hak Karagöz'üm, Amerika'da para olarak dolar kullanıyorlar, dolar.
Dolar? Adamların parası bile doldukça doluyor desene.
Ya evet öyle de diyebilirsin. Hadi Karagöz'üm, ben şimdi hazırlanmaya gidiyorum. Sen de git bavulunu, valizini hazırla. Yarın Amerika'ya uçuyoruz.
İyi, iyi hadi git sen. Sen git. Evet. Gördünüz mü çocuklar? Durduk yere şimdi bir de Amerika'ya gidecekmişiz. Ne götürülür, ne hazırlanır. Ben şimdi nereden bileyim? Artık bir fanila, iki tane don koyayım valize. Ne yapayım? Ver elini Amerika. O zaman see you çocuklar, see you.